Hayırlı olsun.
Ev o kadar büyük ki.
Evet.
Yemin ederim şu an bana sor senin odan nerede hatırlamıyorum. Alışmam zaman alacak yani.
Evet.
Kocaman saray gibi bir ev.
Obviously, with your and your team relationship that we have, we're offering it to your investor right at two twenty-five.
Hı hı. Bir de şartlar çok iyi denk geldi. Bu ev dolardı biliyorsunuz.
Evet.
Sizin de bildiğiniz gibi Riz Communities'le yakın çalışmalar içindeyiz. Riz İnşaat firmasından evler satıyoruz. Bir kapanışımız daha olacak bugün ve bu firmanın sahibiyle ufak bir röportaj yapacağız. Oradan yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Eğer hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Süheyl'in yanına geldim. Süheyl bildiğiniz gibi Riz Communities firmasının, inşaat firmasının sahibi ve sağ olsun bizle çok iyi ilgileniyor, bize güzel fiyatlar veriyor. Ona minnettarız. Şimdi onunla ufak bir interview, bir röportaj yapacağım. Bize sunduğu fırsatları sizle paylaşmak istiyorum. Bir önceki videolarda gördüğünüz üzere Milledgeville'den evler satıyorduk. O community'yi bitirdik. Artık orada ev kalmadı. Ama yeni projelerimiz var. Burada fiyatlar nedir, kiralar nedir, Süheyl bize nasıl bir güzellik yapıyor? Bunu şimdi Süheyl'e soracağım. Hemen Süheyl'e dönüyorum. How are you, Suhail? Thank you for taking your time.
I'm good. Hey, I'm good. How are you?
Yeah, how is business? I'm good too, thank you.
Business great. Can't complain.
That's good, that's good.
Yeah.
Suhail, we just finished selling Milledgeville.
Yep.
Everything is closed there.
Yep.
But I heard you have new projects.
Yes.
You have Eatonton, you have Calhoun, you have Temple, Gray.
Yep. Yep. Yep.
So can you go over what you have, the inventory, the prices?
Yeah. I can go one by one. So like Eatonton, like you mentioned first, is uh, we I think we only have ten units left, so limited opportunities.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We are priced at two fifty, but obviously with your and your team relationship that we have, we're offering it to your investor right at two twenty-five.
Mm-hmm.
So there's obviously a discount to your investor.
twenty-five thousand discount.
Yep, twenty-five thousand discount.
Let's note it down. twenty-five thousand dollars discount from Suhail.
And yep, and then we uh, also, uh, the next project is uh, Calhoun, which is about thirty-one units left.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, we're um, basically for a price at two seventy.
Mm-hmm.
Um, but obviously for you and your investor, your team, we're offering it to you guys at a discount at two forty.
Mm-hmm.
So there's obviously a thirty thousand dollar discount there.
two forty. Amazing. And I know the rents there are around two thousand dollars or so in Calhoun.
Yeah, two thousand twenty-one hundred dollar rent. Yeah, and it's, it's a great product.
twenty-one hundred.
I think it, it will do really well, uh, on the rental side.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, and the next project we have is, um, I have a product now. I just broke ground in Temple, Georgia.
Mm-hmm. Is that single family?
Home, single family home.
Okay.
And, uh, homes are gonna be ranging from three thirty to three fifty.
Mm-hmm.
Obviously, with your team, we're gonna offer you guys a discount for you and your investor. Homes that are at three, three thirty, we'll offer that three oh five, three ten, basically.
Mm-hmm.
And then the one that at three fifty, we'll offer that three thirty to you guys.
Mm-hmm.
Um, yeah.
That's amazing. Suhail, always great working with you.
Yeah.
I have a personal question.
Yeah.
How busy are you? Because I don't remember a time someone called you and reached out to you. You're working seven days a week?
Seven days a week. <laughs> This is nonstop.
Seven days a week.
Yeah.
What time do you wake up?
I wait. My day starts at five A M and doesn't end till eight thirty, nine o'clock at night.
Are you serious?
So I never get to see the sun goes up and sun goes down.
Um, I'm, I'm a, I'm a witness to that. You know, I see you like in the morning you're active, at night you're active, you're hustling.
Yeah. Yeah. Yep. Yeah.
Thank you so much, Suhail.
Yeah.
Thank you for everything you do.
Yeah. Yeah. No, I appreciate you guys.
Um, I'm not gonna take much of your time.
I appreciate your team and, and, and the investor that you have brought who bought it from us. I appreciate all of them because it's been a great, you know, basically uh, journey together.
Of course. Thank you. It's been a good business.
Yeah.
Yes, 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 yes.
Yeah.
And hope to many more.
We'll continue that. Yeah. Many more.
Yeah.
Yeah.
Thank you so much.
All right. Thank you.
Take care for your, thank you for your time.
All right. All right. All right.
All right, man. See you later.
Thank you. All right. See you.
Bye. Evet arkadaşlar, şimdi arkamda gördüğünüz evi bir müşterimiz için kapattık. Bu evi beş yüz elli bin dolara kapatmış olduk. Tapu transfer günü beş Kasım, bugün otuz bir Ekim, yani beş gün sonra e, tapu transfer ve anahtar teslimi gerçekleşecek. Şimdi geçen hafta bu eve geldik ve daha önceki videolardan bildiğiniz gibi mavi bantlarımızı yapıştırdık. Her şeye baktık. Şimdi ev düzelmiş mi diye bakıyoruz. Eve girelim arkadaşlar beraber. Buyurun, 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 buyurun. Şunu koklayalım. Sıfır ev kokusu. Siz almıyorsunuz tabii. Hemen girişte sağda şurada ekstra bir oda var. Onu gösterelim. Gel babacığım, gel, gel, gel. Odamızı gösterdik. Şimdi şu duvarların detayını gösterir misin? Bak duvarlardan böyle. Burada herhangi bir işte çizik, bir e, eksik, gedik, e, bir yamukluk olunca buralara mavi bant yapıştırıyorduk. Bunların hepsi düzeltildi şu an. Ev tertemiz ve sıfır vaziyette. Burası bir ofis. Ee, belki yemek masasını koyanlar olabilir buraya ama genelde ofis olarak kullanılıyor. Ekstra bir space. Burası arkadaşlar oturma odası e, ve mutfak. Amerikan tarzı mutfak. Biliyorsunuz Amerika'da bunlar birleşik oluyor. E, televizyonu genelde yukarıya koyuyorlar. E, şu şekilde bir oturma grubu koyulabilir. Daha sonra burası belki dining table buraya gelebilir. Yemek masası e, ve arkamızda mutfak. Ev dokuz feet yüksekliğinde. Yani kaç oluyor? üç metre civarında. E, bakın her yere ekstra spot koymuşlar. Ve şuraya ekstra cam açmışlar. E, bu da evi daha aydınlık yapmış. Ev çok ferah. Renk kullanımı çok güzel. E, backsplash'lar çok şık. Beyaz ağırlıklı malzeme kullanmışlar. Whirlpool. Adamız böyle gördüğünüz gibi. Şık bir adamız var. Bu ev arkadaşlar altı yüz bin dolara piyasaya koymuşlardı. Bu biliyorsunuz Amerika'da faizler yükseldi. Fiyatlar hala yüksek. Seçim geliyor. Biraz ekonomi sıkışmıştı. Resesyon beklentileri vardı falan. İnşaat firmaları indirime gitti son aylarda. Yani piyasa biraz durgunlaştı. Biz de bu eve beş yüz elli bin dolar teklif verdik ve beş yüz elli bin doları kabul ettiler. Bu evi altı yüz bin dolar yerine beş yüz elli bin dolar almış olduk.
Ev sahibi ayakkabılarımızı çıkarmamızı istedi arkadaşlar. Hemen böyle solumuzda güzel bir loft alanı var. Buraya televizyon koyulabilir, oturma grubu koyulabilir. Ee, çok güzel dekore edilebilecek bir alan. Master bedroom'a giriyoruz. Master bedroom'da geniş bir master bedroom ve ebeveyn yatak odası var arkadaşlar. Ve yeni evlerde sistemi artık biliyorsunuz. Ebeveyn yatak odası böyle. Hemen girdik. Sağımızda tuvalet, musluklar, vanity'ler, banyo ve arkamızda da giyinme odası kalıyor. Neredeyse bir oda büyüklüğünde giyinme odamız var. Böyle gösterelim. Çok güzel. Yukarısı dört oda bu evin. Aşağıda da bir oda var. Toplam beş oda var. bir, iki, üç oda var. Bir çamaşır odası var. Bu arada çamaşır kurutmayı e, ve buzdolabını bedava verdi. Hediye etti inşaat firması. Böyle de bir güzellikleri oldu. Sağ olsunlar. Yaklaşık iki bin dolar maliyetinde buzdolabı artı bunlar iki bin iki bin beş yüz dolar maliyetinde bir beyaz eşyayı bize vermiş oldular. Bu da çok şık oldu onlar adına. Teşekkür ediyoruz tekrar. Şimdi burası ayrı bir oda. Bu oda biliyorsunuz her odanın içinde bir dressing room, bir giyinme odası oluyor, giyinme kabini oluyor. Şöyle ışığı açalım. Çıktık. Yanımız başka bir oda. Yine aynı şekilde giyinme kabini içinde. O da burada siteye bakıyor. Şöyle dışarıyı gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu evin inşaatını yapan Freddy ile beraberiz. Şimdi Freddy'ye bu siteyle alakalı sorular soracağım. Kaç ev var burada? Ne kadar sürüyor bir evin yapımı? Bir bakalım bakalım Freddy'nin inşaat tecrübesi bu sitede nasılmış? Freddy, thank you so much for the walkthrough.
Sir, yes, sir.
We came here last week, did the first one, now we did the second one. Um, and thank you, everything is great. Uh, we don't have any complaints about it.
Sir.
Um, so let me ask you about the neighborhood. How many houses did you guys build in here?
Uh, so there are actually two subdivisions.
Okay.
Uh, this is the Oaks at Dawson. It's actually connected to the Woods at Dawson at the other side.
Mm-hmm.
Uh, the other side's uh, maybe around like between two fifty and three hundred houses. Uh, the plan for this subdivision is bet- uh, between uh, it's uh, one ninety-ish houses.
Okay. So maybe five hundred something in total.
So uh, we have a lot of ex- yes, yes, correct.
Perfect. And how long does it take to build one house?
Uh, so we have uh, three different types of houses here. We have just if your house is not a basement, it takes between sixty and ninety days.
Mm-hmm. Slab. Mm. Two to three months.
If it's yes, if it's a basement lot, it takes us around one hundred twenty days to complete.
Mm. Okay.
Yes.
Nice, nice, nice. And so the purchasing process. We came here. Um, we went in the house. We looked at the mistakes or whatever um, defaults we found in the house. We marked them.
Yeah.
Um, and then this week we came again, one week later. Um, you completed everything.
Yeah.
And after this, we're gonna do the closing, right?
Yes, correct.
Do you have anything to add to this process? How is it from your uh, point of view?
Um, from my point of view, I like this process because you as a homeowner get to uh, come in here and look at stuff that we may have missed while we were walking it on our own.
Mm. Mm-hmm.
As construction managers, it's our job to make sure the house is hundred percent finished, but we're human, so we may have missed something.
Mm-hmm.
So it's good to get a homeowner input once the, the first walk, and then our goal for the second walk is to make sure that it's hundred percent.
Right. And this is under warranty.
Uh, this, yes, these houses are warrant, warranted. Uh, us construction managers, we're in charge of your warranty for the first thirty days after you close.
Mm-hmm.
Uh, after that, there will be a Meritage Homes representative that comes and takes care.
Freddie, thank you so much for the process.
Yes, sir.
Very nice to meet you.
Yes, sir. Same here.
I hope to see you soon in the next houses.
Yes, sir. Yes, sir.
Take care, man.
You too, man. Thank you.
Okay, thank you. Bu süreçte şu an kapanışı yaptık, imzaları attık, anahtarları teslim alacağız.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Vallahi çok güzel, mutluyuz. Bu noktaya gelene kadar bir aydır bayağı bir stres yaşadık.
Evet.
Ya boş ver onu. Yani şey çok güzeldi, harikaydı.
Yo, ama zor yani, uzun bir proses ama yardımcı oldular sağ olsunlar.
Çok yardımcı oldular. Her şeye kolaylık sağladılar.
Evet.
Fatih çok iyiydi.
Stresi biz boş yere yapmışız. Evet.
Ya sağ olsun,
Agent'ımız çok iyiydi. Çok
Değil mi?
sağ olun.
teşekkür ederiz.
Doğru değil mi?
Teveccühünüz. Teşekkür ederiz.
<laughs>
Bilmediğimiz birçok şeyi de öğrendik bu süreçte.
Değil mi?
İlk ev alıyoruz çünkü, evet.
Ev alım süreciyle alakalı.
Aha. Öyle zor da değilmiş.
Hı hı.
Boş yere stres yapmışız. Ama tabii ki şu an çok mutluyuz yani. En güzeli bu.
Evinizden memnun musunuz?
Çok memnun. Çok harika bir ev aldık.
Değil mi?
Harika. Tam gönlümüze göre bir ev aldık.
Daha göremedik.
Harika.
Gidip göreceğiz işte.
Aa.
Kaç kere gördük. <laughs> Hayırlı olsun.
Ev o kadar büyük ki. Yemin ederim şu an bana sor senin odan nerede hatırlamıyorum.
Evet.
O kadar altı oda bir extra room var.
O kadar ha. Evet. Evet.
Dört buçuk banyo var ama ben benim odam arkaya mı öne mi bakıyor hatırlamıyorum. Yani alışmam zaman alacak yani.
Evet.
Kocaman saray gibi bir ev.
Ben de şuna çok sevindim. Hem ev çok güzel bir ev. Yeri çok güzel. Evin kendisi çok güzel. Büyüklüğü çok güzel.
Fatih sağ olsun.
Ne demek? Her zaman işimiz bu. Bir de şartlar çok iyi denk geldi. Bu ev altı yüz bin dolardı biliyorsunuz.
Evet.
beş yüz elli bin aldık.
Evet.
Faizler yedi idi o zamanlar. Biz beş buçuğa aldık. Ee, ve buy down denen bir sistem var ya. İlk yıl üç yirmi beş, ikinci yıl dört yirmi beş, üçüncü yıl
Ya.
Aynen.
beş yirmi beş olacak faiziniz.
Aynen.
Yani hem normal indirimli aldık hem de üstüne e, ilk üç sene indirecekler. Ve çamaşır kurutma geldi.
Hediyelerimiz var.
Her şey içinde ya.
Buzdolabı içinde geldi.
Evet.
Blindlar, perdeler geldi. Harika bir deal oldu. İnşallah sizin de içinize siner. Hayırlı olur sizin için. Ben de çok teşekkür ediyorum. Sizin gibi insanlarla çalışmak da benim için çok keyifliydi. Her şeyde.
Ya yani biz de çok mutluyuz seninle tanıştığımıza.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Hayırlı olsun diyelim tekrar. El sallayalım
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
herkese. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs>